Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli bir kek tarifini paylaşmak istiyorum. Hemen yapımına geçelim. Çırpma kabına 4 adet oda sıcaklığında yumurta alalım. 1,5 su bardağı şeker ve 1 paket vanilya ekleyelim. Mikserle yüksek devirde yaklaşık 3-4 dakika çırpalım. Şimdi 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, limon ve portakal rendesini ekleyelim. Çok kısa mikserle çırpalım. Kullandığımız malzemeler oda sıcaklığında olursa kek daha güzel kabarır. Şimdi 2,5-3 su bardağı kadar un ve 1,5 paket kabartma tozunu ekleyelim. Önce çok kısa mikserle, sonra spatula ile alttan yukarıya doğru yavaş yavaş karıştıralım. Kalıbımızı tereyağı veya margarinle yağlayalım.
Kek hamurun 4'te 3'ünü kalıbımıza boşaltalım. Üzerine kakao eleyelim. Şimdi hamurun kalan kısmını boşaltalım. Önceden ısıtılmış fırında 175 derecede 35-40 dakika pişirelim. İlk 30 dakika fırın kapağını açmamalıyız. Kekin pişip pişmediğini kürdan testiyle kontrol edebilirsiniz. Keki servis tabağına almadan önce soğuması için 30 dakika bekletelim. Çok lezzetli, hafif, yumuşacık bir kek oldu. Mutlaka denemenizi öneririm. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka güzel tariflerle görüşmek üzere.